Merhaba arkadaşlar, ben Azra. Bugün sizlerle birlikte bir diş teli videosu çekeceğim. Bu videomda sizlerle birlikte daha bugün diş teli taktım. Sizlere de bu hissimi, ilk taktırdığım anda ne olduğunu ve sizin bazı yorumların altına yaptığınız, yani benim değil başka videoların altına yaptığınız yorumlardan birkaç soru alıp cevaplamaya çalışacağım. Umarım yararlı olur bu sizin için veya motive olur diyelim. Evet, şimdi ilk önce e, hastaneden geleli iki saat falan oldu. Şu an saat iki civarı sanırım. iki saat önce diş telimi taktım. E, ilk taktığımda hiçbir şekilde ağrı yok. Size bunu söyleyeyim. Ağrı hiçbir şekilde yok. Her soruda bunu duyuyorum. Yani duyuyorum arkadaşlarımdan ve çevremden, yorumlardan görüyorum. Diş teli taktığınızda canınız acımıyor. Sadece e, diş teli taktıktan birkaç saat sonra veya yarım saat sonra diş teliniz gerildiğinden dolayı, dişleriniz yerine oturmaya başladığının sinyalini verdiğinden dolayı dişinizin bazı bölümleri ağrıyor veya diş telinin arka tarafları uzadıkça batıyor. Ben iki saat oldu diş telimi takalı. Bundan dolayı da hala çok böyle e, büyütecek bir ağrı yok. Sadece arkadaki tek bir dişim ağrıyor. O da konuştuğum zaman iyice zonklamaya başlıyor ama şu anda hiçbir sıkıntı yok. O kadar canımı acıtacak. Şimdi e, doktora gittim. Benim dişlerimin üzerine taktılar. Hiçbir şekilde ağrı yok. İğne yok. Sızı yok. Hiçbir şey yok. E, doktorumun bana söylediği bazı şeyler var. E, bunu diş teli takanlar biliyordur. E, hiçbir şekilde ilk zamanlarda bölerek yiyeceksin. Isırarak hiçbir şekilde yenmiyor. Bölerek yiyeceksin her şeyi. Ee, ve çekirdekli şeyler tüketmemeye çalışacaksın. Eğer tüketmeyi çok istiyorsan da çekirdeklerini dikkatli bir şekilde ayırıp öyle yiyeceksin. Ee, veya kabuklu meyve sebzeleri soyarak yiyeceksin. Bölerek yiyeceksin. Onun dışında e, kola, asitli Sprite, Fanta gibi şeyleri tüketmeyeceksin. Çünkü e, benim diş telim şu anda metal yıldız braket dediğimiz tellerden bunlar. E, bu yıldız braketler normal bildiğiniz, her zaman gördüğünüz teller. Bundan dolayı da hiçbir şekilde e, canınız acımıyor ama sadece son taraflarına, yani en arka taraflarında ip uzadı, ay çok özür diliyorum, tel uzadığından dolayı arka tarafları biraz batabilir. Onun dışında hiçbir ağrısızlığı yok. Ee, sadece yememiz gereken ve yemememiz gereken şeyler var. Veya yeme kriterleri var diyelim. Evet, bölerek yiyeceksiniz bir şeyi. Hamburger tarzı şeyleri bölerek yiyeceksiniz. Asitli kola hiçbir şey içmek yok. Çekirdekliler ayrılarak yiyecek. Ee, kabuklu E, kuru yemişler tüketilmemeye çalışacak. Eğer çok tüketmek istiyorsan da ezeceksin veya blenderdan geçireceksin. Onun dışında sakız, yapışkan şeyler veya jelibon veya hamur işi, böyle yapışkan şeyler tüketmemeye çalışacaksın. Çünkü e, braketli takılıp kırılabilir ve bu da sana tekrar bir masrafa hem mal olur hem de tekrardan o işlemi yerine getirdiğinden yerine getirmeye çalıştığından dolayı dişin e, tedavi sürecin biraz daha uzar. Şimdi e, doktorun bana verdiği ve tavsiye ettiği, aynı zamanda da almam gereken bazı e, araçlar var. Onları size göstereceğim. Şimdi ilk önce e, şöyle göstereyim. Böyle bir kutunun içerisinde, küçük bir kutunun içerisinde e, bal mumu dediğimiz veya wax olarak da adlandırılan bal mumu diyeyim ben buna. Bal mumu var. beş tane tüpten oluşuyor şu şekilde. Gayet e, çok sert değil. Tırnağınızla koparabileceğiniz sertlikte. E, bunu ne için kullanacaksınız? Nerelerde kullanırsınız? Bunu şu şekilde kullanacaksınız. Eğer diş teliniz damağınıza batıyorsa, özellikle arka taraflardakiler, e, ondan bir parça koparıp diş telinizin üzerine batan yerine yapıştırıyorsunuz. E, bu çıkmıyor ama çok fazla oynarsanız dilinizle falan çıkar. Doktorun zaten bunu size nasıl kullanacağınızı gösterir büyük ihtimal. E, onun dışında arayüz diş fırçası den, denen bir materyal var. Bu materyal şu şekilde kullanılıyor. E, arka tarafında zaten kullanma aşamaları nasıl kullanılacağı yazıyor. Fakat e, ben de size canlı olarak göstermek isterdim. Ama göstermeyeceğim. <laughs> Şimdi e, bunun ucu şu şekilde görürseniz şu şekilde e, sivri ama yumuşak. Ortasında tel gibi bir şey gözüküyor ama bu tel değil. E, etrafında e, dönen bir şekilde yukarı doğru fırçalar var. Bununla tellerinizin arasını yemekten sonra, her yemekten sonra, her öğünden sonra dişlerinizin arasını temizlemek için. Çünkü diş telinizin arasını temizlerken diş fırçası biraz zor olabilir. Onun dışında şöyle bir ortodontik bir diş fırçası önerirler size büyük ihtimal. Şu şekilde göstereyim. Işık şu taraftan vuruyor. Evet. Böyle ucu yumuşak, ortodontik bir e, fırça ve ortası da hafif şey Eğik. Evet. Ee, şimdi doktorumun bana verdiği bir kağıt var. Bu kağıdı ben size kısaca okuyacağım. Çünkü gerçekten uzun bir kağıt. Ee, bunda zaten benim dediğim şeyler yazıyor. Onun dışında yazanlar ee, şöyle yazıyor. Dişlerinizi ortodontiye gittiğinizde her ay veya iki ayda bir veya dört haftada bir kontrole gitmenizi isteyeceklerdir. Ee, bu tedavi süreci içerisinde diş tellerinize çok bakım yapmanız gerekiyor. Elma tarzı şeyleri ısırarak yememeniz gerekiyor. Çünkü elmayı ısırarak yediğiniz an diş teliniz kopabilir ve bu da tedavi sürecinizi uzatabilir. Ee, onun dışında şöyle herkesin içini rahatlatacak bir bilgi vereyim. Eğer dişleriniz çok bozuk değilse size şeffaf bir diş teli takarlar. Ee, moral olarak da şunu söyleyeyim. Eğer diş telinizin kötü görünmesinden rahatsızlanırsanız ve bu yüzden diş teli takmak istemezseniz sakın böyle bir şey düşünmeyin. Ben hiçbir şekilde diş teli kötü olarak düşünmedim bu yaşıma kadar ve e, gerçekten ağzımda sıkıntılar vardı. E, bu diş telimi takarken de sadece korktuğum tek şey canım acıyacak mı? Ve e, videolardan izlediğim kadarıyla e, bazı çevremdekilerin deneyimi, deneyimiyle ve doktordan dinlediğim kadarıyla, ben pek doktorlara güvenmem ama etrafımdakilere güveniyorum. Yorumlardakilere güvenerek ve videoları izleyerek de baktığım kadarıyla diş teli hiçbir şekilde takılırken acımıyor. Fakat üç gün sonra, yani üç gün içerisinde biraz acı verebiliyor. Çünkü dişleriniz iyice geriliyor ve yerine oturma süreci başlıyor. Ama konuşurken örneğin damaklık takanlar da vardır. Bu damaklık e, ağzımızın genişlemesini sağlar. Örneğin bana takılması gerekiyordu fakat e, diş telimin takılmasının süreci gecikmemesi için damaklığı daha sonra takmayı deneyecekler ve ilk önce dişlerimi çekecekler. Ben diş çekilmesinden biraz korkuyorum açıkçası çünkü kötü bir deneyimim oldu o konuda. Ama gittiğim doktorun dişimi güzel çekeceğinden eminim. Umarım acıtmaz. Ee, onun dışında eğer çevrenizde sizin dişinize veya diş telinize kötü bir şekilde veya argo bir şekilde dalga geçenler olursa, sizi dışlayanlar olursa veya sizin bu kusurunuzu, hatta kusur demeyeyim, tedavinizi kusur olarak görenler varsa hiçbir şekilde aldırmayın veya aldırış etmeyin. E, çünkü ben bundan korkuyordum. E, diş teli takacağım, herkes benimle dalga geçecek falan, hiç korkmayın. Hiç kimse size bir şey diyemez. Ben kendime hep moral vermeye çalıştım ve size de moral vermek istiyorum. Hiç kimse ağzında işte milyarlarca parayla gezmiyor. Yani siz bu diş teline para veriyorsunuz ve büyük miktarda bir para veriyorsunuz. Ağzınızda milyarlarla geziyorsunuz. Öyle düşünün. Ve kimse size bir hakaret ettiğinde, yani biri size bir hakaret ettiğinde veya böyle bir şey söylediğinde senin ağzında milyarlar yok dersin. Olur biter. Evet. E, şimdi bu kadardı benim videom. Eee İyi seyirler. Umarım videom size güzel gelmiştir veya tedavi sürecinde size biraz moral vermiştir. Çünkü ben bu videoları izleyerek moral aldım. İlk gittiğimde doktora videodakiler yalan söylüyordur falan falan ama hiçbir şekilde değil. Gidiyorum, yaptırıyorum, geliyorum. Hiçbir şey yok. Konuşmanızda aksaklıklar olursa bağıra bağıra konuşun. Ve bunu zaten doktorlar size önerir. Bağıra bağıra konuşursanız veya kitap okursanız ee, bu şekilde şey olabilir. İyi seyirler. Görüşmek üzere.